Hayatınızın böyle en çok inandığınız şeyin bir yansıması olduğunu hiç düşündünüz mü? Hani hep derler ya, inanmak başarmanın yarısı diye.
Evet, meşhur söz.
Acaba bu sadece boş bir avuntu mu? Yoksa beynimizin işleyişiyle ilgili belki de hayatımızı kökten değiştirebilecek bir sır mı saklıyor?
İşte tam da bu sorunun, yani bu merakın peşine düşüyoruz bugün. Elimizdeki kaynaklar, notlarımız, çeşitli çalışmalar, hepsi psikolojinin o ilginç kavramına işaret ediyor. Kendini gerçekleştiren kehanet.
Hı hı.
Yani bir şeye dair inancımız, beklentimiz, farkında bile olmadan o şeyin gerçekleşme ihtimalini nasıl arttırıyor ya da azaltıyor? Bugün mercek altına alacağımız konu bu.
Kulağa ilk başta biraz sihirli gibi geliyor ama anladığım kadarıyla bunun sağlam bilimsel temelleri var.
Kesinlikle var.
Özellikle şu meşhur Pygmalion etkisine bakacağız sanırım. Hani başkalarının bize dair beklentileri bizi nasıl şekillendiriyor.
Evet, o çok önemli bir nokta.
Ve tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Neden bazen ya ne yapsam olmuyor, hep ters gidiyor hissine kapılırız? Burada da galiba Matthew etkisi dediğimiz o olumsuz döngü devreye giriyor, değil mi?
Aynen öyle. Ama sadece sorunu konuşmayacağız tabii. Bu incelemede asıl odaklanacağımız yer, kontrolü nasıl ele alırız kısmı. Erich Fromm'un aktif inanç dediği şeye pasif umutlardan nasıl sıçrarız?
Ve tabii James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar'da anlattığı o kimlik meselesi. Kalıcı değişim için kimliğimizi nasıl kullanabiliriz?
Kesinlikle. Temelde şu soruyu soracağız. Bu kehanet çarkını kendi lehimize nasıl çevirebiliriz? Yanıtları birlikte arayacağız.
Harika. O zaman hedefimiz belli. Bu sohbetin sonunda inançlarınızın o gizli gücünü daha net fark edip, belki de hayatınızın gidişatını yani senaryosunu bilinçli bir şekilde yönlendirmek için ilk adımı atacaksınız. Öyleyse başlayalım mı? Bu kendini gerçekleştiren kehanetler dünyasında neler var bakalım?
Başlarken şunu netleştirelim. Kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz şey öyle mistik bir dilek mekanizması falan değil. Bu, sosyal psikolojide özellikle Robert Rosenthal gibi araştırmacıların çalışmalarıyla defalarca ama defalarca kanıtlanmış bir etki.
Hı hı.
En bilinen, en çarpıcı örneklerinden biri de adını Yunan mitolojisindeki o heykeltıraştan alan Pygmalion etkisi.
Evet, Rosenthal ve Jacobson'ın 1960'lardaki o klasik okul deneyi, onu bir hatırlayalım mı kısaca? Araştırmacılar bir ilkokula gidiyorlardı, değil mi?
Evet, gidiyorlar ve öğretmenlere diyorlar ki, bakın aslında tamamen rastgele seçilmiş bazı öğrenciler var, bunlar özel çocuklar. Yani entelektüel olarak patlama yapacaklar, gizli bir potansiyelleri var, böyle bir bilgi veriyorlar.
Ve işin ilginç yanı, bu bilgi aslında doğru değil, tamamen rastgele seçilmiş çocuklar bunlar.
Aynen öyle ama sonuç gerçekten şaşırtıcı.
Ders yılı sonunda bir bakıyorlar ki bu özel diye etiketlenen çocuklar diğerlerine kıyasla hem IQ puanlarında hem de genel akademik başarılarında istatistiksel olarak anlamlı bir şekilde daha iyi performans göstermişler.
İnanılmaz. Peki ama nasıl oluyor bu? Yani öğretmenlere verilen yanlış bir bilgi nasıl oluyor da gerçek, ölçülebilir bir fark yaratıyor?
İşte kritik nokta burası. Sihir çocuklarda değil aslında. Sihir, öğretmenlerin davranışlarındaki o ince, çoğu zaman farkında bile olmadıkları değişimde yatıyor.
Yani öğretmenler bu çocuk parlayacak diye düşündükleri öğrencilere farklı mı davranmaya başlıyorlar?
Kesinlikle. Farkında olmadan yapıyorlar bunu çoğu zaman. Daha sıcak davranıyorlar, daha çok gülümsüyorlar, daha fazla göz teması kuruyorlar mesela. Onlara daha zorlayıcı, daha ilginç sorular soruyorlar. Cevap vermeleri için daha fazla süre tanıyorlar.
Hata yaptıklarında daha yapıcı oluyorlar belki.
Evet, daha yapıcı geri bildirim veriyorlar ve en önemlisi onlardan gerçekten daha yüksek bir başarı bekliyorlar. İşte bu yüksek beklenti öğrencinin kendine olan inancını, motivasyonunu ateşliyor. Çocuk daha çok çabalıyor ve en sonunda ne oluyor? Öğretmenin kehanetini gerçekleştiriyor.
Çok etkileyici. Yani olay sadece benim ben yapabilirim dememle bitmiyor. Çevremdeki önemli insanların, öğretmenim, yöneticim, eşim, ailem, benim hakkımda neye inandığı ve bu inancı bana nasıl yansıttığı, potansiyelimi kullanmamda ya da köreltmemde acayip kilit bir rol oynuyor.
Kesinlikle. İş hayatından tutun da kişisel ilişkilere kadar her alanda bu etkiyi görebiliriz. Peki bu mekanizma tersine işlerse ne olur? Yani beklentiler olumsuzsa?
İşte o zaman da muhtemelen o bahsettiğimiz Matthew etkisi devreye giriyor.
Aynen öyle. Bu terimi sosyolog Robert Merton popülerleştirdi. İncil'deki Matta bölümüne bir gönderme aslında. Çünkü kimde varsa ona daha çok verilecek ve bolluk içinde olacak. Ama kimde yoksa elindeki de alınacak. Yani basitçe zengin daha zengin, fakir daha fakir oluyor gibi.
Psikolojik olarak bu nasıl işliyor peki? Mesela bende şans yok ya da ben zaten başarısızlığa mahkumum gibi bir inanç nasıl oluyor da gerçekten başarısızlığa yol açıyor? Somut bir örnekle gidebilir miyiz?
Tabii, çok yaygın bir örnek üzerinden gidelim. Mesela ilişkiler. Diyelim ki birisi ilişkilere ben sevilmeye değer biri değilim ya da sonunda nasılsa hep terk edilirim gibi köklü bir olumsuz kehanetle başlıyor.
Hı hı.
Şimdi bu inanç direkt olarak sonucu yani terk edilmeyi yaratmaz. Ama kişinin davranışlarını öyle bir etkiler ki.
Nasıl yani? Ne gibi davranışlar sergiler mesela bu kişi?
Şöyle düşünelim.
Partnerine karşı sürekli bir güvensizlik duyabilir. Onun sevgi dolu sözlerini, davranışlarını samimiyetsiz bulabilir. Her an bir aldatılma, bir terk edilme işareti arayabilir gözleri.
Evet, sürekli bir tetikte olma hali.
Aynen, sürekli onay ve ilgi bekler. İlgi biraz azalsa hemen paniğe kapılır ya da kendini korumak için duvarlar örer, yakınlaşmaktan kaçınır veya tam tersi aşırı yapışkan, boğucu, talepkar davranabilir.
Ve en ufak bir sorunda
En ufak bir pürüzde, "Hah, işte beklediğim son geldi" diyerek ya ilişkiyi kendi dinamitler ya da aşırı tepkiler vererek partneri kendinden uzaklaştırır.
ve bu davranışların doğal sonucu olarak da.
Sonuç olarak büyük ihtimalle partner yorulur, bunalır, uzaklaşır ve ilişki biter. İşte tam o anda o kişi kendi kendine ne der? Gördün mü, haklıydım, biliyordum böyle olacağını.
Ama asıl trajedi,
Asıl trajedi bu sona giden yoldaki taşları farkında olmadan kendi olumsuz inancıyla ve o inancın tetiklediği davranışlarla kendisinin döşemiş olmasıdır. Kehanet yine kendini gerçekleştirmiştir.
bu çok çok çarpıcı gerçekten. Demek ki arada sihirli bir değnek yok. İnançlarımız, düşüncelerimiz direkt sonucu hop diye değiştirmiyor. Arada çok kritik bir halka var, davranışlarımız.
Aynen öyle.
İnançlarımız davranışlarımızı şekillendiriyor, davranışlarımız da sonuçları etkiliyor. O zincir hep şöyle işliyor. İnanç, davranış, sonuç. Sanırım bütün analizlerin özü bu mekanizmayı anlamakta yatıyor.
Tam olarak bu zinciri kavramak aslında bize müthiş bir güç veriyor. Çünkü davranışlarımız en azından büyük ölçüde bizim kontrolümüzde. İnançlarımızı belki şüp diye değiştiremeyiz ama davranışlarımızı değiştirerek o zinciri kırmaya başlayabiliriz.
Peki ama nasıl? Yani o pasif kurban rolünden çıkıp direksiyona nasıl geçeceğiz?
İşte burada senin de bahsettiğin gibi Erich Fromm'un düşünceleri çok yol gösterici olabilir. Fromm özellikle sevgi üzerine yazarken sevginin sadece hissedilen pasif bir duygu olmadığını söyler. O aktif bir eylem, bir çaba, bir verme halidir der.
Hı.
Bu aktif olma fikri başarı ve inanç içinde geçerli olabilir mi diye sordun ya demin, kesinlikle geçerli.
Yani Fromm'un ayrımı burada da işliyor. Pasif inanç versus aktif inanç.
Aynen, pasif inanç daha çok bir dilek, bir umut gibi. Umarım işler yoluna girer, keşke piyango çıksa. Kontrol dışarıda sanki, şansta, kaderde, başkalarının elinde. Aktif inanç ise bir irade beyanı. Başaracağım çünkü başarmak için gereken adımları atacağım. Bu benim sorumluluğum. Burada kontrolü eline alan proaktif bir ben var.
Tamam, bu harika ama bu aktif inanç durumuna nasıl geçilir? Özellikle yıllardır içimize işlemiş o olumsuz kehanetler varken. İşte burada James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabında anlattığı ve sizin de notlarınızda vurguladığınız bir strateji çok ilgimi çekti.
Kimlik temelli değişim. Bu tam olarak ne demek oluyor?
Clear'ın temel argümanı şu. Eğer kalıcı bir davranış değişikliği istiyorsak, odağımızı ne elde etmek istediğimizden, yani sonuçlardan, kim olmak istediğimize, yani kimliğe kaydırmalıyız.
Örnek verebilir misin?
Tabii, mesela daha çok kitap okumak istiyorum demek yerine, ben kitap okuyan biriyim kimliğini benimsemek gibi.
Bu ilk bakışta küçük bir kelime oyunu gibi duruyor ama aslında psikolojik etkisi müthiş olmalı. Çünkü ben kitap okuyan biriyim dediğim anda artık kitap okumak dışarıdan bana yüklenen bir görev değil, benim kim olduğumun doğal bir uzantısı, bir parçası haline geliyor.
Aynen öyle. Bu kimlik tanımı davranışları adeta mıknatıs gibi kendine çekiyor, hizalıyor. Kendinizi sağlıklı yaşayan biri olarak tanımladığınızda, brokoli yemek bir eziyet olmaktan çıkıp kimliğinizin bir kanıtı, bir teyidi haline geliyor. Spor yapmak bir angarya değil, sağlıklı yaşayan birinin zaten doğal olarak yaptığı bir eylem oluyor.
İşte bu, kendi lehimize işleyecek yeni, pozitif bir kehanet yaratmanın en sağlam yollarından biri anladığım kadarıyla. Kimlik, davranışlar için bir pusula gibi.
Kesinlikle.
Ama bir dakika, beynimiz buna hemen ikna olur mu? Yani yıllarca kendimize ben dağınığım, ben spordan hiç anlamam, ben unutkanım gibi etiketler yapıştırmışız. Şimdi birdenbire ben düzenliyim veya ben spor yapan biriyim deyince içimizdeki o eleştirel ses hemen hadi canım sen de demez mi? Yani o eski kanıtlar çok daha güçlü değil mi zihnimizde?
Çok haklı bir nokta. İşte tam bu noktada o yeni kimliği destekleyecek kanıtları bilinçli olarak toplama stratejisi devreye giriyor. Beynimiz soyut iddialara değil, somut verilere, kanıtlara inanmaya daha meyilli.
Yani.
Yani yeni kimliğinizi destekleyen en ufak adımları bile fark etmeniz, hatta belki bir kenara not almanız gerekiyor. Ben dikkatini toplayabilen biriyim mi demek istiyorsunuz? Sosyal medyadan gelen bir bildirimi görmezden gelip işinize 5 dakika daha odaklandığınız o an, işte bu yeni kimliğiniz için bir kanıttır. Bunu fark edin, belki içinizden kendinizi bir tebrik edin.
Küçük zaferleri biriktirmek gibi yani. Minik minik kanıtlar toplamak.
Kesinlikle. Ve bu kanıt toplama sürecinde notlarınızda da altı çizilen yavaş başlangıç ilkesi hayati önem taşıyor. Böyle büyük iddialı hedeflerle başlayıp hemen ilk denemede duvara toslamak eski olumsuz kehaneti, gördün mü yine yapamadın, doğrulamaktan başka bir işe yaramaz.
Evet, o çok tehlikeli.
O yüzden artık her gün bir saat spor yapacağım demek yerine bugün sadece 5 dakika yürüyeceğim gibi küçük, yönetilebilir ve en önemlisi sürdürülebilir adımlar atmak çok daha etkili. İnanç dediğimiz şey dev bir sıçrayışla değil, istikrarlı ve küçük adımlarla tuğla tuğla inşa ediliyor.
Bu süreçte bir de şu dış etkenler meselesi var. Hani başkalarının onayını arama ihtiyacı, belki biraz gösteriş yapma eğilimi. Bunlar da eski kehanetlerle çok bağlantılı değil mi?
Ancak başkaları beni takdir ederse değerliyim gibi bir inanç varsa mesela, tüm davranışlarımız bu onayı almaya yönelik oluyor.
Tam üstüne bastın yine. Bu dışsal onay arayışı, genellikle altta yatan ben kendi başıma yeterince iyi değilim şeklindeki bir içsel kehanetten besleniyor. İşte yeni bir kimlik ve aktif inanç inşa etmenin en büyük özgürleştirici yanlarından bu da aslında. Değerinizi dış onayın insafından kurtarmak.
Yani
Yani kendinize şunu söyleyebilmek: ben, başkalarının alkışına veya eleştirisine bağlı olmadan değerliyim. Benim değerim içseldir. Benim eylemlerim benim kimliğimi yansıtır. Başkalarının yargıları değil. Bu düşünce omuzlarınızdan müthiş bir yük kaldırır, inanın. Psikolojik bir bağımsızlık sağlar.
bütün bu konuştuklarımız bizi aslında tek bir noktaya getiriyor galiba. Hayatımızın hikayesini yazan senarist biziz. Kendini gerçekleştiren kehanet de bu senaryonun ana temasını oluşturuyor. Ve en güzeli, elimizde o senaryoyu yeniden yazma potansiyeli var.
Bu yeniden yazma eylemi, o hikayenin belki de en önemli cümlesini, yani temel inancı, o açılış cümlesini değiştirme cesaretiyle başlıyor. Yıllardır zihnimizde dönüp duran, belki bize öğretilmiş, belki acı tecrübelerle kemikleşmiş o sınırlayıcı kehanetleri fark edip, onların yerine bilinçli olarak yenilerini, daha yapıcı olanlarını koymak.
Mesela çok klasik bir örnek, benim şansım hiç yaver gitmez gibi bir kehanet yerine ne koyabiliriz? Nasıl bir cümle kurabiliriz?
Belki şöyle bir şey olabilir. Ben karşılaştığım zorlukları öğrenme ve büyüme fırsatına çevirebilen biriyim. Bakın, bu sadece polyannacılık, boş bir pozitif düşünce değil.
Değil, evet.
Bu, olaylara bakış açınızı ve dolayısıyla olaylara verdiğiniz tepkileri, yani davranışlarınızı değiştirebilecek yepyeni bir çerçeve sunuyor. Bu yeni çerçeveyle bir aksilik yaşadığınızda otomatik olarak kahretsin, yine şanssızım demek yerine durup tamam, bu beklenmedik bir durum, buradan ne öğrenebilirim ve şimdi nasıl ilerleyebilirim diye sorma olasılığınız artıyor.
Ve yine dönüp dolaşıp Fromm'un o aktif eylem fikrine geliyoruz sanırım. İnanç sadece zihinde duran soyut bir fikir değil, eyleme dökülen, yaşayan bir şey.
Kesinlikle. Belki de en kritik, en can alıcı nokta bu. Gerçek, dönüştürücü inanç öyle oturup kanıt bekleyerek başlamıyor. O inanca uygunmuş gibi davranarak, yani ilk adımı atarak başlıyor. Henüz başaracağınıza %100 inanmıyor olsanız bile, inanıyormuş gibi o ilk adımı atmak.
Hı hı.
Notlarınızda da belirtildiği gibi, o ilk eylem, beyninize yeni inancı destekleyecek ilk somut kanıtı sunuyor.
Eylem inancı besliyor, güçlenen inanç bir sonraki eylemi körüklüyor, böylece pozitif bir geri bildirim döngüsü başlıyor.
O zaman şöyle bir toparlayabilir miyiz? İnanç tek başına bir sihirli değnek değil belki ama o sonuca giden yolda bize gereken ilk şeyi, yani harekete geçme cesaretini, o ilk kıvılcımı sağlıyor.
Evet.
Atılan o ilk, belki küçücük ama istikrarlı adım ise kehanetin gerçekleşmesi için gereken diğer yarısını tamamlıyor. Belki de inanmak başarmanın yarısıdır sözünün sırrı tam da budur. İnanç eylemi başlatıyor, eylem de inancı pekiştirip gerçeğe dönüştürüyor.
Çok güzel özetledin. İnanç ve eylem, birbirini havada tutan ve sonunda kehaneti gerçeğe dönüştüren iki kanat gibi düşünebiliriz. Biri olmadan diğeri eksik kalıyor.
Peki, o zaman sevgili dinleyicimiz, size küçük bir davetimiz, belki bir meydan okumamız var. Bu hafta şöyle bir durup düşünün. Sizi farkında olmadan sınırlayan, belki de artık size hiç hizmet etmeyen eski kehanetleriniz neler? Kendinize yapıştırdığınız etiketlere şöyle bir dışarıdan bakın.
Hı hı.
Sonra yapamam dediğiniz, belki biraz gözünüzde büyüttüğünüz, çekindiğiniz bir konuda tüm o iç seslerinize, şüphelerinize rağmen sadece bir kereliğine ben bunu yapabilirim dercesine küçücük bir adım atın. Sadece o ilk adımı.
Halledilen, sonra da cesur adımlarla, belki başta küçük küçük adımlarla eyleme dökülen kehanetlerin ürünüdür. Kendi hikayenizin kalemini elinize alma zamanı belki de çoktan gelmiştir.
Ve bitirirken zihninizi kurcalayacak, üzerine düşünmenizi isteyeceğimiz bir soru bırakalım. Bugün atacağınız hangi küçücük, inanıyormuş gibi eylem, yarınki yeni gerçekliğinizin ilk tuğlası, ilk somut kanıtı olabilir. Belki sadece bir kişiye içtenlikle gülümsemek, belki uzun zamandır ertelediğiniz o e-postayı göndermek, belki de sadece 5 dakika bile olsa bir yürüyüşe çıkmak. Bunu bir düşünün deriz. Haftaya bambaşka bir konunun derinliklerinde tekrar buluşuncaya dek kendinize herkesten çok siz inanın.